Merhaba sevgili arkadaşlar, yine sizlerle birlikteyiz. Ben daha önce söylemiştim, Selçuklu İmparatorluğu ile ilgili olabildiğince çok ders yapmaya çalışacağım. Çünkü büyük bir devlet, olası gelebilecek tüm soruları değerlendirip sizlere yardımcı olacağız arkadaşlar. Bugün ilk sorumuz Melikşah'la ilgili gelecek. Büyük Selçuklu Devleti Melikşah'ın ölümünden sonra bir süre fetret devri yaşıyor, tamam mı? Aşağıdakilerden hangisi taht mücadelesine girmemiştir diye belirtmişiz. Şimdi size Melikşah'la ilgili şunları söyleyeyim. Melikşah'ı öldürenler Abbas halifesi ve onun kızı olan Terken Hatun. Yani İbrahim Kafesoğlu'nda bu şekilde geçer de net bir bilgi değildir tabii ki. Kimi batinlerdir ama Melikşah Bağdat ziyaretinden sonra ne yazık ki zehirleniyor. Muhtemelen Abbas halifesi yapmıştır arkadaşlar. Şimdi Berkyaruk Mahmut Kavurt ve Mehmet Tapar'ı verdik. Bir de buraya Sencer'i de ekleyelim. Çünkü Sencer de taht mücadelesine giriyor. Burada girmeyen kişi kim olabilir? Tabii ki Kavrut. Çünkü Kavrut daha önceki Alparslan ve işte Melikşah döneminde taht mücadelesine girmiş. Onlarla, yani Melikşah'la mücadele etmiş. Ama Melikşah'tan sonra piyasada yoktur. Çünkü öldürülüyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada Türklerde kan kutsal kabul edildiği için Moğollarda da aynısı geçerlidir. Bundan ötürü genelde yayın kirişiyle hanedana mensup kişileri boğduruyorlar. Yani bir yanlış yaptıysa, taht mücadelesine giriştiyse, sultana ayaklandıysa ölüm şekli bu şekilde oluyor. Moğollarda da bu geçerlidir. Moğollarla ilgili size bir de bir anekdot vereyim. Hülagü Han Bağdat'a geldiğinde Abbasi halifesi o zaman zevk-ü sefa içerisinde. Yani ne yazık ki bizim toplumda halife deyince hani namazında niyazında Kur'an var. Onlar hep hikaye. Adam güzel bir eğlence <laughs> yani eğlence düzenliyor. Dansözler, içki, mişki her şey gırla. Hülagü ona diyor ki sen diyor bu parayı bu şekilde eğlenmeye harcamasaydın, bunun yerine ordunu güçlendirseydin bugün ayaklarımın altında olmazdın deyip yine de bizde kan kutsaldır deyip bu adamı kilime sardırıyor ve üzerinden ordusuyla, askerleriyle, atlarıyla geçiyor. Böyle bir bilgi de paylaşalım. Geçelim ikinci sorumuza. Yine Selçuklu'dan Batinlerle ciddi bir mücadeleye girişip merkezleri Alamut Kalesi'ne giderek burada öldürülen Büyük Selçuklu Sultanı kimdir demişiz arkadaşlar. Çağrı, Mehmet Tapar, Melikşah, Sencer, Alparslan. Melikşah'ı demin söyledik. Bağdat'a gidiyor. Burada ne yazık ki yani birçok veri %80 olarak Abbas halifesi ve onun kızı olan Terken, zaten Melikşah'ın da eşidir aynı zamanda. Onların böyle bir işe girişip onu zehirlediği düşünülüyor arkadaşlar. Burada Sencer, Alparslan, Mehmet Tapar ve Çağrı Bey'e odaklanacağız. Çağrı Bey zamanında batini faaliyetleri siyasi anlamda Selçuklu zaten kuruluş aşamasında olduğu için Çağrı Bey döneminde böyle bir aktiflik söz konusu değildir. Tamam mı? Mehmet Tapar, Sencer, Alparslan'a odaklanıyoruz. Alparslan evet bir kalede öldürülüyor. Fakat bu bir şehri aldığında, bir kaleyi fethettiğinde öldürülüyor. Yani batinilerle hiçbir alakası yok. Kale komutanı tarafından ne yazık ki öldürülüyor. Burada cevabımız Mehmet Tapar olacak arkadaşlar. Sencer'i bir sonraki sorularda verdiğim için şimdi açıklamayacağım. Daha sonra açıklayacağım. Geçelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda doğudan gelen Karahıtaylar ile Katman Savaşı yapılmış. Oğuz isyanı bastıramamış ve Selçuklu yıkılış sürecine girmiştir. Yukarıda verilen öncüller kimin döneminde yaşandı diye sorduk. Şimdi Sencer, Mehmet Tapar, Mahmut, Süleyman, Berkyaruk'u vermişiz. Berkyaruk, Mehmet Tapar ve Mahmut, tamam mı? Bunlar Melikşah öldükten sonra Sencer de dahil taht mücadelesine giriyorlar. Sırayla yapıyorlar. 7-8 yıl bu süreç sürüyor. Ondan sonra Sencer geçiyor. Sencer de 20 küsür yıldan fazla tahtta kalıyor. Ve bu savaşlar onun döneminde yapılıyor. Ne yazık ki kendisi de Oğuzlara esir düşüyor. Çünkü Oğuzlar da şöyle söyleyeyim sizlere. Büyük Selçuklu Devleti İrani, Farsi insanlara devlet bürokrasisinde daha çok yer verdiği için bu Oğuzların tepkisini çekiyor arkadaşlar. Oğuzların tepkisini çekince Oğuzlar Selçuklulara karşı sürekli ayaklanma çıkarıyorlar. Süleyman Şah malumunuz Anadolu Selçuklu hükümdarıydı. Cevabımızı söyledik Sencer olacak diye. En uzun dönemde yine Selçuklu hükümdarlığı yapmış kişidir. Geçelim bugünün son sorusuna. Bakalım son sorumuzda ne yer alıyor? Aşağıdaki devletlerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasıyla ortaya çıkmamıştır? Şimdi Selçuklu'ya bağlı birçok devlet ve beylikler ortaya çıkıyor. Bunlardan hangisi değildir demişiz. Kirman, Suriye, Irak, Samanoğulları ve Türkiye. Yani Türkiye'yi burada Anadolu Selçukluları olarak göreceksiniz. Zaten Türkiye Selçukluları diye de Bizans kaynaklarında da geçer. Ben bilerek Türkiye verdim. Hani düşer misiniz düşmez misiniz diye. Bir de Samanoğullarını verdim. Şimdi cevabımız ne olacak? Samanoğulları olacak arkadaşlar. Suriye ve Irak tabii ki Türkiye'de Anadolu Selçuklu, Kirman Selçuklularıdır. Suriye Selçukluları, Irak Selçukluları diye geçer. Samanoğulları ise, Samanoğulları nereden aklınıza gelecekti? Karahanlıların İslamlaşmasında önemli rol oynayan devlet Samanoğulları'dır. Tamam mı arkadaşlar? Böylelikle bugünlük tüm sorularımızı çözmüş oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Dergi tarihte sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.